Günaydın arkadaşlar. Günaydın YouTube arkadaşlarım. Bugün bir cumartesi sabahı ve kargo yok. O yüzden ben de biraz uyudum ve kendime geldim. Bugünün bana ne getireceğini bilmiyorum açıkçası. Bir plan program yapmadım. Belki babamla gezerim. Belki ailemle gezerim. Şimdi bu cumartesi gününün tadını çıkaracağız. Bu arada gerçekten <coughs> evet, öncelikle annemle birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. <laughs> Düğmeye basmadık.
Sağ olun, teşekkürler. Eşinize de selam.
Asansör bozulmuş şansımıza. O yüzden merdiven iniyoruz şimdi. Evet anne, ne düşünüyorsun?
Vallahi inşallah bugün güzel bir gün olur diye düşünüyorum ki durum onu gösteriyor. İyi bir gün olacak.
Ne açıdan? Hava güzel değil mi?
Hava güzel, kendimi iyi hissediyorum. Mutluyum. Allah'ıma bin şükürler olsun. Her şey yolunda.
İyi, Allah bozmasın.
<laughs> Amin amin.
Ben de aynen aynı şekildeyim. Şimdi birkaç işimiz var. Onları halledeceğiz. Daha sonra da günü planlayacağız. Şu an için herhangi bir planım yok. Evet, işlerimizi hallettik annemle. Şimdi
Tamam, hadi sen çık kapıya, geliyoruz biz. Bak.
babamı alacağız ve gezmeye başlayacağız. Hava güzel. Ortam güzel. Ramazan'ın huzuru var etrafta. Evet, şimdi eve geldim. Babamı alacağız ama benim de bir eve girmem lazım çünkü çantamı almam gerekiyor. Evet, şimdi alışveriş merkezine doğru yola çıktık. Babam da arkada, annem de süsleniyor yine.
Ya ne alaka?
Sürekli süsleniyor bu kadın ya.
<laughs> Ya hayır.
Allah Allah.
Telefonla uğraşıyorum, <laughs> ne diyorsun?
Yahu sürekli süsleniyor, süsleniyor.
Süsleniyorum, süsleniyorum. <laughs>
Bak babam ne güzel arkada hiç süslenmeden oturuyor.
Ya Allah Allah.
<laughs>
Ay canım nerede?
Evet, Kent Park'ın girişinde güvenlik önlemleri var şu an.
Heh. Yani onları Kapanmadı mı?
Kapanmadı abicim. Evet.
Çıkmadan önce bir haberleşelim.
Kapatamıyorlar bu.
Şimdi
Şimdi buraya niye geldik? Çünkü burada yürüyen çanta alacağım.
Şey de
Annem öyle anlatıyor babama. Yürüyen çanta.
geriyor.
Sırt çantası değil de böyle sürüklemeli, böyle bulabilirsek öyle bir çanta alacağım. Seviyorum bunları ya.
ya şunun yanında
İzle seni.
bu arkadaşım mı senin bu?
Evet. Babamın yeni kız arkadaşı.
Ha, vallahi.
Dev bacak. Evet, Decathlon'dayız. Spor eşyaları satan dükkan. Burada gerçekten güzel şeyler olabiliyor. Evet, şimdi natürel bir ortama geldik. Doğadayız. Gördüğünüz gibi çadırımız da burası. Evet, yeni sırt çantamız bu mu olsun? Bu mu olsun? Karar veremedik daha.
Ama ikisinin içi hacmi aynı.
İşte ya, dolayısıyla daha uygun.
Ha. Evet, bunun özelliği.
Yani şunun dik olması kullanmaya uygun değil.
Bence güzelmiş bu. Evet, bu modeli almaya karar verdim. Çantamızı aldık. İşte burada.
Bu tanıtım amaçlı yeni gelen bir ürün.
İstanbul'da yapılıyor. Vallahi güzel. Parasının hakkını veriyor o zaman.
Tabii bir kere alıp uzun yıllar kullanıyorsunuz zaten. Sonra alacağınız hizmetle orantılı zaten.
İyi oldu değil mi bu çanta anne?
Çok güzel oldu. Çok kaliteli, çok güzel bir çanta.
Sırt ağrısı çekmemek için de güzel bir, sağlık için de güzel bir.
Sağlık içinde. Şimdi senin diğer çantan da benim oldu.
Evet, onu da anneme verdim. <laughs> Evet, şu an ne yapacağımızı tartışıyoruz. Evet, şimdi şuna karar verdik. Babam karavanda bazı ufak arızalarımız var. Onları götürelim yaptıralım dedi. Ben de hayır diyemedim tabii ki de. Evet, şimdi ben benim arabamı karavanın olduğu yere biraz kaydıracağım. Oldu. Ne haber ya? Demir karavana doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Size bu vloglar başından beri bu karavanı nerede yaptırdığımızı göstermemiştim. Bu karavanı babamın da arkadaşları olan, benim de sevdiğim abilerim olan Demir Karavan'da yaptırdık. Şimdi tabii Ramazan'ın da getirdiği biraz yorgunluk var. Onlar çok yoğun çalışıyorlar. Ama iyi insanlardır. Şimdi gidip belki yeni karavanlar göreceğiz orada. Projeler varsa yeni projeler. Onları da görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, bu arada Demir Karavan'ın yeri Şaşmaz'da değil mi? Şaşmaz'da. Şaşmaz'a girince hemen arada çok rahat bir yerde. Şimdi biraz yolumuz kaldı. İstanbul yolundayız. Bu arada hava 35 derece civarında geziyor. 32 belki görüyorsunuzdur. 32 derece. Bu araya girmemiz lazım. Şu siyah arabanın olduğu yere. Evet, 3 araba birden çıktı ki biz karavanla girebilelim. Evet. Şu an Demir Karavan'a gelmiş bulunuyoruz. Bakıyoruz ustalarımız nerede? Ustalarımız çalışıyor. Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Sağ olun, hoş geldin. Hoş bulduk.
Selam ustam.
Evet, Demir Karavan burası. Yol boyunca sizden bahsettim videoda.
Sağ olun.
Gerçekten işlerini güzel yapan bir yer. Gördüğünüz gibi burada ilmek ilmek, santim santim araçları yapıyorlar. Zor iş gerçekten. Ama ustalar başarılı ustalar yani. Burada da yapılan bir araç var. İçi tamamlanıyor. Ha, ustamız da orada. Ustam nasılsın?
Sağ ol Volkan Bey, hoş geldin.
Nasıl keyifler?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi ya, yol boyunca sizden bahsettim de.
Allah razı olsun.
Dedim ustalar bu konuda bir numara. Şimdi
Volkan abi de zaten bu çekim konusunda bir numara.
eyvallah, sağ olasın. <laughs>
Diyecek işte bu adamın saat 11'de vardı.
Bu işleri yapan ustalar, bu ustayla bu usta, bir de ekibi var. Gerçekten işte bir ayda iki ayda karavanı yapıyorlar. Bitiriyorlar. Var mı güzel yeni işler?
Tabii gelişmeler var, devam ediyor.
Şu araç yeni herhalde. Evet, şimdi şikayetlerimizi daha doğrusu düzelmesi gereken birkaç şey var.
Bu sıcaktan mı ne düzeldi bu.
Onlara mücadele edecekler.
Bunlar
Müdahale edecekler. <laughs> Mücadele edecekler.
yani ama
Evet, bu arada Türkmenlere toplamaya başladığımız yardımlar da burada arkadaşlar.
Buradan da ulaşamayız.
Geçen vlogda görmüştünüz.
Yani bunu üstünü söküp oradan mı yiyeceğiz?
Bir kısım teslimat yaptık. Bir kısım teslimat daha yapacağız. Battaniyeler olsun.
Oradan da ulaşamayız.
O tarz şeyler olsun. Problemi çözmemiz yaklaşık bir saniye sürdü. <laughs> Gördüğünüz gibi burada da bu arada sistem burada.
Yani elektrik sistemi güzel çalışıyor.
Elektrik sistemi. İki tane 300 watt jel akü var. Bir transistör var.
Orası 13, 10'da 4, 13, 8, 12'ye çok az
Burada da böyle şeylerimiz var.
Bizim evin önlerinde çok ağaç.
Onun dışında güneş panelinin değerleri de burada arkadaşlar.
Oraya koyamıyorum.
Şu an <laughs> yardımlardan da dolayı aracın içi tamamen dolmuş durumda.
Biraz ileride bir platin taksi var.
Evet, hidrofor tamiri yapıldı. Suyumuz akıyor artık şırıl şırıl. Evet, ana üretim burada gerçekleşiyor. Aracınızı buraya veriyorsunuz satın alıp. Ondan sonra ustalara emanet ediyorsunuz. Nasıl bir model istediğinizi söylüyorsunuz. Onlar da başarılı yapıyor. Burada da kesim atölyesi var. Gördüğünüz gibi çekmeceler. Bunlar yatak, koltuk. Koltukların altı da boş oluyor. İşte diğer gereçler güzel suntalarla, işte söğütlerle burada hazırlanıyor. Ve burada da üretime geçiliyor.
Valla biz geçen yaz yine bu aylarda Ramazan ayında her gün buradaydık. Her gün buradaydık karavan bitene kadar. Her gün geldik. Ustalarla oturup çalıştık beraber. Ve tamamladık. İşte bir senedir de kullanıyoruz güzelce. Diyorum geçen Ramazan tam bu zaman buradaydık yine. Bu zamanlar teslim aldık işte 1-2 ay sonra değil mi? Tabii.
Bayağı geçmişti.
Bir sene geçti üstünden. Elektriksel problemler de çözüldü.
Ben şimdi bunu şuradan yok yok öyle değil. Çok oluyor.
Ustam şu an birçok karavanda görmediğimiz bir özelliği bize tanıtır mısın? Kapı açıldı. Hava güzel. Gördüğünüz gibi tam boy sineklikle kapı açık şekilde uyuyabilirsiniz. Yazlık güzel bir yerde. Böceklerden azade.
Çalışması da
Evet, çok mantıklı. Gerçekten mantıklı olmuş. Bunlar sadece demir karavanda. Taklitlerinden sakının. Hadi Allah'a emanet olun.
Abi sağ olasın.
Videoyu izlersiniz sonra.
İnşallah.
Hadi görüşürüz. Tekrar görüşürüz.
Görüşürüz Volkan. Dikkat et kendine.
Hadi bayramınız şimdiden kutlu olsun. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Hadi iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Devam et. Evet arkadaşlar, şu an eve geldik. Bu yardımları artı yemek yardımlarıyla birlikte Türkmen kardeşlerimize götüreceğiz. Gördüğünüz gibi battaniyeler, toplar ve yiyecek yardımları da var. Ama çok sıcak. Biraz da yorulduk. Önce birazcık evde mola veriyoruz. Açıp burnunuza mı yapıştırdınız?
Şöyle koyardık.
<laughs>
Çocukken böyle kulaklarımıza falan koyardık bunu.
Evet, evde dinlendik. Üstümüzü değiştirdik. Biraz rahatladık. Şimdi çıktık ve Türkmenlere yardımlarını ulaştırmak üzere gidiyoruz. Bu arada tabii annem de katıldı aramıza.
Evet, yeniden katıldım.
Onu unutmamak olmaz.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi koliler hazır. Bunlar gidecek şimdi yardım olarak.
Bu öbürleri
Evet, diğer şeyler de burada. Evet, bunlar da karpuzlarımız.
alınca
Evet, gördüğünüz gibi birçok yardım malzemesini şu an oluşturduk. Bir de pide alacağız, Ramazan pidesi. Ondan sonra oraya doğru geçeceğiz. Şu çantayı alalım oradan.
Bir taraftan bırakayım mı?
Olur.
Yok, sıcağı önemli değil ki. Sığsın da.
Şu şeye.
Evet, gördüğünüz gibi yardımlarımız şimdi hedeflerine ulaştırılacak. Şu an yaklaştık alana doğru. Araç çok yüklü olduğu için yavaş gidiyoruz.
Caminin yanından geçti acaba?
Şimdi yardıma götüreceğiz onlara.
Şimdi
Aleykümselam. Nasılsınız?
Tamam.
Allah razı olsun.
Ne dağıtıyorsan da.
Çocuk şunlar var. Evet, gerçekten çok zorlayıcı bir dağıtım oldu. Tabii insanlar sıraya giremiyorlar arkadaşlar. Sıraya giremeyince de tıklım tıkış kapış kapış zorlanıyor insan. Yorulduk birazcık ama inşallah amaçlarına ulaşmıştır.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Evet, bu yorucu aktiviteden sonra artık eve varıyoruz. Ve bugün de böyle bitiyor arkadaşlar.
Volkan atla da arabanı çekme.
Evet, annemlerden ayrılıyorum şimdi. Onlar da. Anne, ne düşünüyorsun bu hengameden?
Of, <laughs> savaştan çıkmış gibiyim.
Ha?
Savaştan çıkmış gibiyiz. Dağıtım biraz zor oldu çünkü hepsinin ihtiyacı var ama sonuçta sofralarında bu akşam sıcak bir şey yiyecekler. Mutluyuz yani.
Evet. Bunun için mutluyuz değil mi?
Evet, çok mutluyuz. <laughs> Üstümüze düşeni yaptık.
İyi.
Allah'ıma şükürler olsun.
Allah kabul etsin. Evet, bu arada arkadaşlar ben şimdi şu an Tunalı'ya geldim. Annemleri eve bıraktım. Ankara'nın Tunalı'sı zaten meşhurdur biliyorsunuz. Şimdi burada bazı arkadaşlarımla buluşacağım ve oturacağız birazcık. Hem bugünün yorumlarını yaparız, hem de genel anlamda biraz sohbet ederiz. Cıvıl cıvıl Tunalı gördüğünüz gibi. İnsanlar dışarıda. Herkes geziyor.